<laughs> Zorla onu çıkarıp böyle alacaksın.
Zorla değil canım.
<laughs>
Ben baktım sadece. Acil bu programdan sonra <laughs> bir seans yapmamız lazım.
Ya çok tatlış bir sevgiliyim gerçekten.
Onu bir de ona sormak lazım tabii.
<laughs>
<laughs>
Ee, Şebnem Ferah çok severim. Ve sahnede çok devleştiğini düşünüyorum. Ne yaşadığını, gerçekten ne yaşadığını çok merak ediyorum.
Ha.
Özel hayatında sen ne yaşadın da bu kadar hissettirebiliyorsun diye sormak isterim. Ben insan tanımayı, insan gözlemeyi çok seviyorum. Sağlam bir kova burcuyum yani. Ee, genelde bencil olarak yargılanırım bazı ilişkilerde ama.
Özgürlük. Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Bugün Özgü Kaya yanımda, sağ olsun kırmadı geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ve meraklıyım.
Ne konuda?
Seni tanımak istiyorum. Bakalım neler olacak bugün. Şimdi genelde çok farklı şeyler çıkıyor.
Eyvah eyvah.
Çünkü e, sosyal medya senin kendini farklı gösterdiğin mecra, işin farklı gösterdiğin mecra, sosyal hayatın, ama burası daha farklı. Bakalım ne çıkacak. Nasılsın öncelikle?
Bakalım. <laughs> İyiyim. Ee, şu anda senaryo okuyorum.
Neler yapıyorsun?
Müzik yapıyorum.
Müzik yapıyorsun.
Evet, derslere giriyorum.
Çok iyi.
Konservatuvarda opera bölümünde okuyorum normalde. Şimdi online'a döndüğü için çok rahat bir şekilde okula da devam edebiliyorum. İşte hepsini bir arada yürütmeye çalışıyorum.
Mutlu musun?
Evet.
Neden?
Bir sebebi yok. Yani ben, ben genel olarak böyle şey, enerjisi çok yüksek biriyim aslında.
Yani tamam.
Ee, ama galiba dışarıdan böyle şey algılanıyor. Ya sosyal medyadan yansıtış olarak olabilir diyeceğim ama çok da e, mutlu hallerimi de paylaştığımı düşünüyorum. Ee, şöyle bir önyargı oluyor. Ya işte ne kadar çok soğuk duruyorsun, aslında ne kadar içinde böyle cıvıl cıvıl enerjik biri varmış gibi bir e, tepkiyle karşılaşıyorum genel olarak. E, ama benim modum bu, yani yükseğim.
Ya yeni tanıştığın insanlarda e, da bir duvarın var mıdır?
Var. O var canım.
Ha, o duvar aşıldıktan sonra bir samimiyet oluşuyor.
<laughs> Ya ben de çok nötr başlıyor. Yani çok e, tepkili de başlamıyorum. Çok donuk snob da başlamıyorum. E, aşırı çok yüksek, hani o, o gereksiz samimiyet olur ya. O orada da değilim. Yani o ikisinin ortasında elli ile başlıyorum aslında. İşte insanları tanıdıkça ya yükselip ya düşme şey oluyor.
Ben işimden bağımsız hayatımda da hissettiğim şeyleri insanlarla paylaşmayı seven biriyim.
Beni nasıl gör?
Gördüm ya bir şey.
<laughs>
Sen de sanki cevabını merak ettiği sorular barındıran bir ruh hali gördüm. Ya hayata dair merak ettiğin şeyler var gibi sanki. Ya da cevabını merak ettiğin, ya da aradığın, ya da peşinden gittiğin, ya da bulmak istediğin. Yani e, flu kalmış e, ve aradığın, yani henüz ulaşmadığın bir şey var gibi hissettim.
Hmm. Aslında kendimle ilgili olabilir. Çünkü e, kendimi keşfetmeyi çok seviyorum.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Yani böyle psikologtur, böyle spiritüel şeylerdir, enerjilerdir. Yani kendimle ilgili her keşfettiğim şeyde daha çok bundan haz alıyorum ve sürüklüyor beni yani.
Mutluluğu biraz deşelim. Cevap çok alamadım orada. Nedir? Yani anı hissi mi senin için, sürdürülebilir bir duygu mu?
Her ikisi de bence.
Ha, yani sen genel olarak mutlusun.
Ya mod olarak yüksek bir insanım.
Hı hı.
Yani çok böyle depresif olmayı, ya tabii ki de an an yaşadığımız işte hayal kırıklıkları ya da beklemediğimiz, planlamadığımız şeyler tabii ki de düşürüyor. O kadar da Pollyanna değilim yani. Hani her şey aa çok iyi, hayat çok güzel değilim. Ama şeyi sevmiyorum yani böyle çok melankolik bilmem. Eğer o durumdaysam da bunu hemen değiştirmeyi seviyorum.
Onda hakkını vermek.
Ama gelen geleni de reddetmiyorum. Hani işte canım çok sıkkın, modum çok düşük ama işte hadi pozitif olmalıyım gibi bir şey yapmıyorum.
Ne üzer seni?
Aslında çok duygusalım ya.
Tahmin ettim.
<laughs> Evet.
Ne üzer?
Ya birçok şey var. Çok çok sevdiklerim galiba zaafım, yani zayıf noktam.
Mesela.
Ve yani işte bir ilişki olur, arkadaşlık olur, aile olur. Bu konularda çok fazla duygusalım ve çok fazla sahipleniciyim. Onlarla ilgili bir şeyler, <laughs> en ufak bir şey üzer yani.
Evet bir şey. Bir hayal kırıklığı yaşadığında tabii toparlanması da zor mu olur?
Evet.
Hali.
Yok.
Kapatırsın.
E, mantıklı tarafımı hiçbir zaman ben bırakmam. Ya evet çok duygusalım ama bir yanda da işte ben kova burcuyum. Sağlam bir kova burcuyum yani. O yüzden böyle e, çok fazla kendi özgürlüğüme düşkün tarafım da olduğu için e, genelde bencil olarak yargılanırım bazı ilişkilerde ama
Ya özgürlük. Özgürlük ne abi ya? Öz, nasıl? Yani özgür...
ya kendimi çok seviyorum.
Tamam.
Ee, evet duygusalım ve insanlar, yani sevdiğim insanlar benim zayıf noktam ve onlardan gelen en ufak bir şeyde kırılabiliyorum ama bir yerden sonra yine kendime dönüyorum.
Özgür, özgürlük kimseye hesap vermemek midir?
Yok, istediğin ölçüde bence.
Bağımsız olmak mıdır her zaman, her konuda?
Di, işte yine, yine şeye geliyor yani neye göre, kime göre, yani çok spesifik bir şey söyle.
Birey olmak mıdır? Ortaya yani. Ya hayır yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Şimdi diyorsun ben özgür özgür bir insanım diyorsun.
Özgürlüğün...
Şimdi bunun altını nasıl doldurabiliriz?
Hı hı.
Sen nasıl özgür bir insansın? Ne yaparak özgür oluyorsun? Ya da sen ne yapıyorsun ki ben acaba özgür müyüm değil miyim anlamak istiyorum kendi hayatımda.
Bana göre ben e, arzularımın, haz aldığım şeylerin, tutkuların peşinden rahat bir şekilde ve kimsenin manipülesi olmadan e, gidiyorsam ve vicdanen de rahatsam özgürüm.
Hı. Tamam. Tamam. Olmadan yapabil. Hı hı. Hı hı.
Yani istediğim şeyi yapıyorsam, ilişkide galiba ya.
Zor biri misin? Seninle anlaşmak zor mu? Şeyde, arkadaşlıkta?
Arkadaşlıkta kolay diye düşünüyorum. Çok fazla seçici, seçiciyim bu arada arkadaşlıkta.
Hı, belli.
Yani çok şey sevmiyorum. İşte aa kalabalık işte ortamlar falan.
Sen birini arkadaş olarak sevmediğinde çok güzel sevmezsin ya.
Evet.
Evet, çok belli.
Evet. Ya bir de bende şöyle bir şey var. Enerjimi belli ediyorum. Ya hani birinden hoşlanmazsınız mesela bir ortamda, evet.
Hı. Kötü o ya, kötü o. Bu iyi mi kötü mü acaba?
Bence iyi ya. Ben şey sevmiyorum. Gereksiz samimiyet falan oluyor ya.
Oynamayı. Ha.
Yani günümüzde çok oluyor bu ve evet.
Mıç mıçlık.
Galiba çok yargıladım şu anda az önce.
Şu an <laughs> yok ya.
<laughs>
Rahat rahat sohbet ediyoruz.
İnsan yargılamayı da sevmiyorum. Ben de sevmediğim bir şey. Elimde olmadan o...
Ama o dedikodu yapılır ama ya. Yargılamak değil de yani o dedikodu herkes...
<laughs> Ya gereksiz samimiyet evet sevmiyorum. Ve o onun da belli.
Zaten bir şey söyleyeyim. Şu an geri bir şey söyleyeceğim ya.
<laughs>
Şu an uzaklaşmak <laughs> istiyorum.
İnsan bir çekiniyor, geriliyor. Sen de garip olan ne biliyor musun?
Evet.
Böyle olman değil aslında.
Çok zıtlıkları bir arada taşıyorum değil mi?
Zıtlıkları bir yanı.
Evet.
Yani mesela sana insan bir yakın olurum ya, bir şey takılırız, eğleniriz.
Ya ama bunun altından da ne çıkacak?
Bir, bir sınava tabi tutulmadan rahattır etkilemek. Arkadaşlık anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Dolaşabiliriz, arkadaş olabiliriz. Ama tam ona niyetlendiğinde başka bir insan çıkabilir karşına. Öyle bir yolculuk var senin ruhunda ya bence. Komplike misin?
Hayır.
Karışık mısın?
Hayır. Yani zaman zaman.
Şey, bazen ne oluyor?
<laughs> Yani.
Soruyorum tamam mı? Mesela cevap geliyor.
Sonra değiştiriyor değil mi?
Duruyor, duruyorum. Cevaplar değişiyor <laughs> kendinden düşündükçe.
Ya evet ama galiba.
İlişkide zorum dedin.
Evet.
Neden?
E, dedim ya çok ko- e, Kova burcunun çok özel.
Ama kabul etmek çok yani çok önemli değil mi?
Tabii çok direndim. Deli misin? Yani çok e, çok şey, hayır ben böyleyim, hayır ben şöyleyimlerden evet ya galiba zor biriyime gelebildim sonunda.
Bunu kabul etmek çok önemli değil mi ya? Zor teslim oluyorsundur ama.
Evet.
Bu yorucu olur karşı taraf için.
Evet.
Evet, hepsi. <laughs> Çok sevmek lazım sana dayanmak için, katlanmak için mi demek lazım.
<laughs> Ya aslında e, şimdi o kadar da kendime gömmeyeyim.
<laughs> Yani.
<laughs> Ee,
Hayır hayır, bu senin yaptığın tabii yani senin şu an mesela insanlar şeyi yanlış anlıyor. Şimdi seninle bunu konuşurken sen lanet kötü bir insan değilsin.
aha.
Senin yaptığın iyi şeyleri zaten kenara koyarak biz eksiler tarafından muhabbet ediyoruz burada.
Evet. Evet. Ya şimdi ke- kendini öven bir taraftan değil de şöyle bir yapım da var.
Hı.
Çok sa- ya zamanla tabii bunu öğrendim galiba. Çok sabreden ve e, ben insan tanımayı, insan gözlemeyi çok seviyorum. Gözlemlemeyi çok seviyorum.
Sende zaten gizli zeka var.
Diyorsun. Hmm.
Evet evet. Çok ilginç bir özelliktir bu.
Çok seviyorum. Yani biriyle yeni tanıştık mesela, sohbet ederken gerçekten onu gözlemliyorum. Mesela o enerjiyle de ilgilenmemle de alakalı bir şey galiba. Onun aslında bana gösterdiği enerjiyle kendisinin, kendi iç enerjisini ayırt edebiliyorum. Ya bir ortamda mesela canı sıkkın olup bunu belli etmemeye çalışan birçok insanın enerjisini alıyorum galiba. Ya hissediyorum.
Bana geçmişte sana yapılmış ya da karşılaştığın ya da işte karşına gelmiş mutluluktan coştuğun, yani böyle çılgınlar gibi dans etmek istiyorsun, koşuyorsun, abuk subuk davranıyorsun, saçmalıyorsun, delirdin mutluluktan ya.
Enerjimi söyletiyorum.
Mutluluk çıldırıyorsun o an yani. O anı anlatabilir misin? Neydi o? Geldi mi aklına bir şey?
Bu direkt evet direkt geldi.
Direkt geldi.
Ee, şöyle, ben hayatımdaki çok güzel ve çok mutlu olduğum şeylerle ilgili. Ben bu arada ailemle paylaşmayı çok severim. Çok öpüyorum bu arada annemi de babamı da.
<laughs> Ya çok tatlı değil mi?
<laughs> Çok, çok, çok aileci biriyim çünkü. Anında böyle onları ya baba bugün arayıp şöyle oldu böyle oldu demeyi çok seviyorum. Bir de şunu da çok seviyorum. Başında böyle çok kötü bir şey olmuş gibi arayıp onları evhamlandırıp sonunda da aa sürpriz işte bunlar oldu falan gibi e, ters köşe yapmayı da çok seviyorum.
Hı hı hı.
Ee, bu aklıma şuradan geldi.
İlk oyunculuk maceram. İşte görüşmelere gidiyorum, auditionlara gidiyorum, işte sürekli arıyorum. Ee, işte şöyle dediler, böyle dediler, şöyle geçti falan, böyle bir tatlı bir heyecan var falan. Bu arada konservatuvarda öğrenciyim aynı zamanda. Aslında zor da bir süreç çünkü set başladıktan sonra okul maalesef ki ikinci planda kalacak falan. Ama böyle e, işte genç kişiyle görüşüyorum falan. Çok da istediğim bir iş e, Kanal D'de. Menajerim aradı. İşte menajerim zaten çığlık çığlığa işte oldu Özgü evet falan. E, ben böyle evde işte aklına gelebilecek dans türleri, dans çeşitleri, çığlık kıyamet falan. Sonra babamı aradım. Babam, babama da işte o oyunculuğumu sergiliyorum falan. İşte babacığım çok sıkkın, işte şöyle oldu, böyle oldu falan.
Ne dedi?
Önce bir korktu. Çünkü onlar şehir dışındalar. Ee, ve hani ben de İstanbul'da olunca bir hani panik oluyor ya uzak olunca. Ee, iyi misin kızım, ne oldu bilmem ne, ağlıyor gibi yaptım. Sonra bir çığlık kıyamet falan işte aa, oldu, Sibel oldu, aday efsane oldu falan gibi böyle.
Vay çok iyiymiş ya.
Ya çok unutamayacağım bir andı.
Senin,
Babamla o telefondaki çıldırmam.
senin çocukluğun çok iyi geçmiş ama.
Evet.
Güzel, eğlenceli, keyifli, yaramaz.
Evet, evet, evet.
Güzel geçmiş çocukluğun.
Ben çok cadı bir çocuktum.
Evet belli belli.
Canım anneciğim çok cadılıklarımı çok görmüş.
Kar- kaç kardeş tek?
İki kardeşiz. Benden üç yaş küçük kardeşim var. O da oyunculuk okuyor. <laughs> Efe.
Hadi.
Gösteririm sana birazdan.
Çok çok sevinirim ya. Çok çok iyiymiş ya.
Acayip yakışıklı.
İlişki nasıl kardeşinin?
Çok iyi.
O da iyi bir şey.
Ya mesela o İstanbul'a ilk geldiği zaman şöyle bir anlaşma yaptık.
Bağlarını.
Biz e, kardeş değiliz bu arada, ev arkadaşıyız.
Yuu.
Ve öyle bir enerjimiz var, öyle bir ilişkimiz var.
Süper süper.
Çok paylaşırız her şeyi birbirimizle falan.
İyiymiş. Ne eksik hayatında?
Şu an bir şey eksik değil. Ha, şu an şöyle bir şey eksik. Çok mutlu olduğum ve hani koşa koşa gidece, gidebileceğim bir iş eksik.
Tamam.
Onun da süreçleri var. Hani onun da görüşmeleri yapılıyor İnşallah yakında.
Aha. İnşallah.
Ama hani şu anda duygusal olarak ve mental olarak çok mutluyum.
Güzel bir şey. Ee, en son en çok bölümüne gelmek istiyorum. Şimdi programlarda sabit bazı bölümlerimiz var. Ee, en son en çok istediğin şey neydi?
Anneannemin iyileşmesiydi galiba.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Kansere yakalandı, kemoterapiye başladı ve çok zorlu bir süreçti. Galiba en son hayatımda hiç bu kadar bir şey istememiştim.
Nasıl durum?
Sonra vefat etti. Yakın bir zamanda, Ağustos'ta.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Bu galiba.
Ee, en son en çok neye hayır dedin? Ne demek ya? Hani hayır ne demek yani?
<laughs> Ya şimdi şöyle derim bir de.
Çok hayır diyor galiba değil mi?
Ya şimdi hani insanlar günümüzde böyle birilerini kırmamak için çok hayır diyemiyorlar ya.
Hı, sende o yok. Hı, sende o yok.
Ya şöyle olsa böyle olsa falan yok. Ben de direkt hayır yani. Hayır çünkü.
Tamam, tamam abi bir şey teklif et.
<laughs> Şöyle tepkiyle de karşı. Hayır diyorum, şaka yapıyorum zannediyorlar ama netim yani.
Çok güzel bir, hep mi böyleydi?
Evet.
Zamanla galiba öğrendim.
Çok iyi ya.
Eskiden çok korkardım insan kırmak, yanlış anlaşılmak falan.
Mesela en çok neye hayır dedin? Hı.
En son en çok neye hayır dedim? Galiba köpeğe ya.
Nasıl yani köpeği?
<laughs> Bizim Jack Russell cinsi çok tatlış bir köpeğimiz var.
Ha ha.
O da böyle her şeyi burnunu koklaya koklaya yanaştığı için.
Hı hı.
Hayır Vegas, hayır şöyle, hayır böyle falan.
En son en çok neyi yanlış anladın?
Bir şey yanlış anlamadım galiba. <laughs> Zorla onu çıkarıp böyle alacaksın.
Zorla değil canım.
<laughs>
Ben baktım sadece. Anlamadıysan anlamamışsın.
Ee, galiba sen...
Sanki o, o mesajın ne? Ben benim yanlış anladım.
<laughs> Yok yok. E, Serdar'ı galiba.
Ha, ne konuda?
Genel olarak yani ilişkide genel olarak böyle bir e, her şey Hı, sen bunu mu demek istedin falan bir halim oluyor.
Yanlış anlayan taraf benim. Acil bu programdan sonra <laughs> bir seans yapmamız lazım.
<laughs> Eyvah bak kim geldi.
Serdar, Serdar Bey'in yaşadığı sıkıntıları ben tanıştığımızdan beri hissedebiliyorum.
<laughs> Yok ya, çok tatlış bir sevgiliyim gerçekten.
Onu bir de ona sormak lazım tabii.
<laughs>
<laughs> Devam, devam edelim.
Serdar.
Sadece o bilecek bölümümüz var.
Hı hı.
Bu bölümde sorduğumuz soruların varsa hikayesini dinlemek istiyoruz. Kime söylediğini ben ve izleyiciler bilmeyecek. İlk soruyu sorayım.
Anonim olacak.
Daha net oturacak. Anonim olacak.
Hı hı.
Sen sadece orada varsa hikayeyi söyleyeceksin. Kime söylediğini söylemeyeceksin. İlk soru. Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Bir şey geldi ilk aklına, eledi onu hemen. Çok tehlikeli, bunu söylememem lazım dedi. Eledi hemen.
Ya aslında ilk gelen söylesem mi söylemesem mi bilemedim.
Çok merak et. Ya, geldi evet. Gör, ya ben görüyorum, anlıyorum. Ona söylediğini anlar mı?
Kendinin farkındaysa anlar. Ama farkında olmadığı için zaten söyleyebilirim.
Hayatında mı?
Evet. Ama bence farkında değil zaten. Ve farkında olmadığı için belki söyleyebilirim diye düşündüm şu an.
Söyle bence. Hı. Ne, ne diyeceğim?
Ee, aslında <laughs> aslında sen o değilsin falan.
Aslında sandığın gibi. <laughs> Tamam. Sana
Ya aslında kendi e, potansiyelinin farkında olmadan aslında gelebileceği bir yere gelmemeyi tercih ederek gelmediği için bu gelmeyişinin, gelemeyişinin hırsı ve kibiri keşke onda olmasa. O bahsettiğim anonim kişide.
Anladım.
Anladın mı?
Anlamaz mıyım canım? Şey diyorsun yani. Bence çok nazik ve çok kibar bir şey söyledin. Yani bir insana bencil, lanet olası, kibirli, pislik insansın dememek için diyor ki hani sebebim bu, bunun farkındayım.
Yok. <laughs>
Bundan dolayı çok, yani bence çok güzel açıkladın, çok kibar ve
Ya işte dedim ya, insanları gözlemlemeyi çok seviyorum.
o mu o kaynağı, yoksa gerçekten benim söylediğim bir insan olamaz mı? Bencil, lanet olası, pislik bir insan.
Yok ya.
Değil midir?
Yok.
Bu senin vicdanınla alakalı bir realite mi bu? Değil yani.
Yok, realite yani şöyle vicdanım derken dediğim, dediğim gibi insanları gözlemlemeyi çok sevdiğim için birine böyle salt kötü, salt kibirli Demeyi tercih etmiyorum. Yani eğer çevremde ve yakın tanıdığım biri ise onun neden böyle olabileceğini, olmuş olabileceğini yani empati kurmaya çalışıyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Yani çok şey bir yerden değil de anlamaya çalışıyorum aslında.
Bu rahatsız ediyor mu senin şu anki hali?
Aslında bu beni daha da rahatlatan bir şey. Çünkü önceden çok daha peşin hükümlü bir tarafım vardı.
Hmm.
Ama bunu yapmaya başladıkça...
Bir de zor karakterler bizi zenginleştiriyor, hayatımıza çıkan zor karakterler. Bizim kendi kişisel gelişimimizi de tamamlatıyor. Dediğin gibi tahammül sınırın genişliyor, sabrediyorsun, empati kuruyorsun gibi gibi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden faydalı da aslında hayatımızda böyle şey.
Evet ama bu, bu noktaya gelene kadar bayağı uğraş verdim.
Yıpranıyor insan.
Evet.
Değerli bir o zaman.
Yo.
<laughs>
<laughs>
Viral değil mi ya? Şu an bu viral değil mi arkadaşlar yani? Ee,
Ya hayır yani de, de, değerinden <laughs> söylemedim.
ya çok iyi değil miydi? Şu an sosyal medyada döndüğünü fark ediyorum ya.
Ya bunu değerli oldu.
Çünkü yoğun bir şey konuşuyoruz, tamam mı? Çok yoğun bir şey. Çok emek verdim diye. E, değerli. Hayır.
Ya bunu bunu değerli olduğu için söylemedim. Bunu sadece gözlemlediğim ve senin sor- sorduğun soruya direkt...
Bir şey söyleyeceğim. Uzun zamandan beri beni kimse bu kadar şaşırtmadı. Hayır, ne biliyor musun? Çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ee, ben senin birini sevdiğinde ne kadar iyi sevebileceğini hissediyorum ve gözlemliyorum.
Hı hı.
Okeyiz.
Hı hı.
Bu da çok değerli bir şey. Bunu da herkese gözlemlemiyorum zaten.
Hı hı.
Sende var bu. Ama ben senin birini sevmediğini ne kadar güzel sevmediğini de gözlemleyebiliyorum. <laughs> Ve bununla karşılaşmak beni şaşırttı ve bu samimiyetten dolayı da mutlu oldum galiba yani.
Ya teşekkür ederim.
Bu netlikten dolayı gerçekten mutlu oldum yani. Çünkü değil mi ya?
Teşekkür ederim. Bunu
Bu, sen burada böyleysen kendi hayatındaki netlik sana çok katma değer sağlıyor bence ya. Farkında değilsin.
kendi, ya kendi açımdan evet ama ba- bazı e, ortamlarda şey olabiliyor. E, atıyorum hoşlanmadığım bir ortam ve enerjisini iyi alamadığım biri ise eğer onu belli ediyorum ya.
Hmm. Ya şöyle, bence sen biriyle anlaşmıyorsan o kişide bir problem vardır ekseriyette. Çünkü şöyle şunu söylemeye çalışıyorum.
Yok öyle demeyelim de.
Hayır, o kişi kötü yapmaz yani. O seninle iyi anlaşmamayı tercih ediyor gibi durum olabilir.
Hı hı.
Mesela benim seninle kötü anlaşmam, ben istiyorsam mesela, tanıdığım senden bahsediyorum. Yarın gün başka bir sen tanıyabiliriz.
Hı hı.
Arkadaşlık anlamında e, ben istersem seninle kötü olurum. Ben istersem seninle iyi olurum.
Evet. Evet evet ben böyle çok e, geçinilemeyecek bir karakter olmadığımı düşünüyorum.
Zor değilsin. Evet evet. Aynen. Bu kişinin tercihiyle ilgili biraz.
Evet.
Kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın? Var mı kendini affettireceğin bir şey? Sen bence geçmişte çok kişiyi üzdün gibi geliyor bana ya. <laughs> Ya da az kişiyi çok üzdün gibi.
Ya burada da böyle şey yaklaşamıyorum ya ben e, evet bunu yaptım ama bugün e, seni gerçekten çok üzdüm diyen biri değilim. Çünkü şuna inanıyorum. E, tabii ki de üzdüğüm birileri var ve beni üzen de birileri var haliyle.
Evet.
İnsanız yani.
Ya tamam, bu doğal bir döngü tamam ama burada önemli olan şu an senin üzdüğün kişiler.
Evet. İşte şey durumunda değilim.
Hiç mi vicdansız <laughs> yapmıyor?
Kendimi affet. <laughs> E, yok.
Hiç mi?
Mesela şunu dediğim oldu zamanında birine. Çok üz- üzmüştüm birini. E, ama seni üzdüğüm için bana teşekkür edeceksin bir gün. Çünkü bunu deneyimlemen gerekiyordu dediğim oldu yani. Çok
Ne demek istedim burada? Söylediğin gibi algılamamak istediğim için.
ya, yani şöyle yolunda gitmeyen toksik bir ilişki atıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Normal.
E, ve fayda olmadıktan sonra ikimize de bitmesi en sağlıklı olan bir şey.
Hı hı.
Ve ben mantıklı hare- olan hareketi yaptığım için aslında e, doğru olanı yapıyorum ama karşı taraf ister istemez üzülüyor atıyorum.
Anladım. Tamam, kötü bir şey söylemiyorum.
E, onun o, o anda üzülmesi gerekiyor. Anladın mı demek istediğimi? Eğer affettirmem gereken şey oysa iyi ki de
Anladım. İlişki gurmeliği var mı sende?
<laughs> yok.
İlişki gurmeliği ben bilmiyorum. Ne kadar enteresan bir tanım oldu. İlişki
Ya kendimi şu an şey gibi hissettim ya, psikolog hani şey olur ya böyle insanları gözlemlemek falan.
Değil mi, değil mi?
<laughs> Çok öyle biri değilim aslında ama
Hayır biz... İki şöyle mesela başarısız olsa bile kendi hayatında, yani bu senin hayatında başarılı olduğunu söylemiyorum, bilmiyorum çünkü ilişkilerini, ama ilişki gurmeliği ilişkiden anlıyorsun gibi bir şey var.
evet. Ee, anladığım için.
Karşı cinsin yaklaşımını, nereye gittiğini meselenin, ne olacağını yönetebilecek ve anlayabilecek ve yorumlayabilecek biri gibisin.
Evet. Evet.
Evet ne kadar ge- <laughs> Hayır bir şey saklayası gelmiyor insanın, o kadar net bir evet ki.
<laughs> Evet. <laughs>
Peki sana bir soru. Bu bölümün en can alıcı yeri. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin? Soru bu.
Hmm.
Bu soruya samimi cevap bekliyoruz. Yani Özgü Kaya'nın nasıl sevdiğini, aşka inanıp inanmadığını, varsa bu duygunun, bunun nasıl bir şey olduğu, aşk anlamında ve sevgi anlamında iki farklı cevap da alacağım.
Bu e, hmm. Aşk aşk anlamında mı yoksa hmm.
İşte varsa bunun tanımının ne olduğu, hayata bu gözle nasıl baktığı, aşık olunca inanıyorsa şayet böyle bir duyguya, çok çarpıcı net bir şey, his tarifi, ne oluyor o an, bir karıncalanma mı oluyor, ne oluyor, ne yapıyor? Biz seni dinlemek istiyoruz. Yani buradan ceketimizi alıp çıktığımız zaman kapıda böyle bir zihnimizde esinti, ay ya değil ama bu aa falan.
Ne sevmiş be falan. <laughs>
Ya bu çok basit bir cevaptı çünkü çok seviyorum dersin.
Hı hı.
O iki kelime de etkiler alır götürür. Hani orada çok böyle detay bir şey değil ama senden merak ediyorum. Sevmeyi biliyor musun?
Ben çok güzel sevdiğimi düşünüyorum.
Neden?
Çok detay detay sevdiğimi düşünüyorum.
Mesela
Yani e, çok yüzeysel değil de gerçekten derin yaşadığımı düşünüyorum. Çünkü e, çok küçük şeyden mutlu olan bir yapım var. E, ve e, o detaylara Çok önem veririm. Ya mesela atıyorum işte saçma gelebilecek bir yer. İşte buradan gözünün kenarından öpmek mesela. Ya da işte burnunun kenarından öp.
Ha öyle, öyle, öyle.
Yani anlamlandırmayı ve kendi içime bir yere koyup hani oradan bakmayı seviyorum.
Bunu doldurmadığında karşı taraf ama seviyorsan açık olmuyor mu?
Hı hı.
Nasıl duygusal olarak tatmin oluyorsun? Ya da öyle bir şeyle karşılaşmadın mı hiç? Yani bir şey anlatıyorsun. Senin bu aslında sevgiye dair beslenme kaynağını da ortaya çıkartıyor ya.
Hı hı.
Böyle yaşamayı seviyorsun. Bunun tamamlanması gerekiyor aslında karşı taraftan.
Evet. Aynı hissiyatı alamadığını an mı diyorsun?
Bu detaylara, bu detaylara sahip değilse ama kendini kaptırmışsan şayet. Toksit hale mi dönüyor yoksa
Ya benim kontrolcü bir tarafım da var dedim ya, böyle ya kova burçluluğuyla alakalı bilmiyorum ama çok derin, çok detaylı severim ama hep e, mantık bir tarafta vardır.
kapanış sorumuzdan önce iyi ki geldin.
Ya.
Duygusallığımı oynuyorum şu anda. <laughs> Gerçekten iyi ki geldin, iyi ki tanışmışız. Ben daha farklı bir karakter bekliyordum.
Nasıl bekliyordun? Çok merak ettim.
Duygusallığının daha bastırılmış, dişi ve profesyonel tarafının hayat penceresinde daha öne çıkmış bir profil olmasını bekliyordum Özgü Kaya'nın.
Hı hı.
Ama her iki tarafın da çok yoğun, çok dengeli ve olması gereken yerde olması gereken tarafı kullandığı bir karakter gördüm.
Aa,
Evet. Hissim oldu.
bu beni mutlu etti.
Bilmiyorum iyi bir şey mi söyledim. Ben gördüğümü söyledim.
Evet, evet.
Ee, bu da değerli ama yani bence. O yüzden de çok keyif aldım. İyi ki tanışmışız ama ben yarım kalmış hissediyorum yani.
Ben de çok keyif aldım.
Sadece aşk konusunu Kestten sonra bir konuşacağız.
Şey, e, kestikten sonra ben... Evet. <laughs>
Bu bölümü de inşallah güzel bir projede ve belli zaman sonra bir daha çekmek istiyoruz Dilara. Ben bir daha konuk almak istiyorum yani. Bir daha oturup konuşmak istiyorum. Gelelim kapanış sorusuna. Buradan hiç çıkamayacaksın kapanış sorusunu duyduktan sonra.
Valla. Neden?
Bakalım ne söyleyeceksin.
<clears throat>
Neden yoktur bazen ya Özgü dedin ya.
Neden?
<laughs>
<laughs> Bundan sonra neden diye sormayı çekineceğim.
Programımızın şeyi de sinek oldu ya.
Evet. Üçüncü bir konu. Neden vızıldıyorsun mesela?
Mesela dilediğin kişiye dilediğin soruyu seksen üç milyon izlediği bir programda sorma imkanı verildi sana.
<laughs> Bu
Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
e, Şebnem Ferah çok severim. Ve sahnede çok devleştiğini düşünüyorum. Gerçekten bunu düşünmeyen yoktur herhalde. Yani hem duruşuyla hem e, şarkılarıyla, sözleriyle, sesiyle gerçekten çok beğendiğim birisi. E, tabii onun özeli olacak ve muhtemelen soramayacağım için, bu soruya cevap vermiş olmak için söylüyorum ama ne yaşadığını, gerçekten ne yaşadığını çok merak ediyorum.
Ha, şaka yapıyorsun.
Özel hayatında ki bu kadar, evet. Çünkü dinlerken gerçekten tüylerim diken diken oluyor ve ya sen ne yaşadın da bu kadar hissettirebiliyorsun.
Diye sormak isterim.
Vay. Sorarız abi. Sevgili Şebnem Ferah.
Kendilerine sevgiler.
Ben de benzer hisleri düşünüyorum.
Çok beğeniyorum.
Çok öykünerek söyleyen biridir.
Evet.
Çok kıymetli bir sesi var.
Evet. Ya şöyle bir şey vardır yani bir yerde işte şarkıda da oyunculukta da hissetmeden hissettiremezsin bir noktada. Onu hani geçirmekle alakalı. <laughs>
Benim sana şey soru sorasım geliyor biliyor musun? <laughs>
Ya, ben de
Sen ne, sen ne yaşadın da bu kadar iyi, iyi projelerin içine yer aldın ve bu noktaya gelebildin? <clears throat> Ne yaşadın ki bunu yansıtabiliyorsun?
falan falan.
Özgü Kaya falan.
<laughs> Ya karşıma çok güzel insanlar çıktı gerçekten.
Ha.
Ee, çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Şanslı mısın? Ben de düşünüyorum şanslı birisin ya.
Evet, şanslı olduğumu düşünüyorum ama çalışkan biriyim de aynı zamanda.
Tabii insansın.
Çünkü dünyanın hiçbir tarafında, hiçbir sektöründe sadece şansla geçinen insanlar yoktur yani.
Olamaz.
Evet.
Vay be, Şebnem Ferah kısmı çok güzel oldu bence.
Evet.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Çok memnun oldum.
Sizlerin de ellerinize sağlık arkadaşlar. Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.